Hadi bakalım kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Survivor iki bin yirmide bu haftada yavaş yavaş eleme potası şekil almaya başladı. Tahmin ve eleme potasından sonra da kısaca genel olaylardan bahsedeceğiz. Geçen haftaki Ersin olayından, bu haftaki olaylardan kısaca bahsetmek istiyoruz. Şimdi kimler potaya girmiş, bence kim elenecek ona bir göz atalım. Evet, bence elenecek olan isim bu şekildeydi. E, tahminimi bu şekilde yaptım. Siz de tahmininizi i harfine basarak yapabilir ya da yorumlarda yazabilirsiniz. Geçen hafta iddialaşma yaptık. Sen de biliyorsun Sevcan. Hani üç dört kişi iddiaya girdik.
Evet.
Ama tahminlerimiz dışında bir şey oldu. Aslında eleme olmadı, diskalifiye oldu. O yüzden bu tahmin iddiası boşa gitti diye düşünüyorum.
Geçerli sayılmıyor.
Çünkü bir de geçen haftanın oyları bu haftaya dahil edildi.
Evet.
Öyle bir olay da var. Ee, bu haftaya dahil edilmesi belki birçok şeyi değiştirebilir. Ama ne kadar değiştirebilir onu da bu hafta göreceğiz zaten Salı günü. Onun haricinde geçen hafta Ersin elendi. Ersin'in elenmesinin sebebi sakatlık. Ya öyle söylediler, sakatlık diye. Ama şimdi ben sıkı bir Survivor izleyicisi olarak Ersin'i de seven, takip eden bir insan olarak şunu gözlemledim. Ersin'le alakalı daha öncesinde sakatlandığı bir video veya yarışma olmadı. Oldu mu?
Yok.
Ya da hani ne bileyim bacağıyla alakalı bir şikayeti oldu mu?
Yani ben oynamıyorum da demedi.
Ben oynamıyorum da demedi. Onu bırak, elenmeden bir önceki yarışmada da oynadı diye hatırlıyorum.
Evet.
Yani bu sakatlıktan daha farklı bir şey olduğunu düşünüyorum ben burada.
Burada şöyle bir şey olduğunu iddia ediyorum. Düşüncem bu yönde. Survivor'da da bunun olması gerektiğini düşünüyorum zaten. E, muhtemelen Acun olay çıkartan yarışmacılardan bir tanesi elenecekti. Gündemde olan. İşte bunlardan biri Yunus Emre olabilir. Ya da ne bileyim Sercan olabilir. Mert olabilir. Düşünsene Mert gitse kim tartışacak? Kim adadaki böyle e, şeyi canlı tutacak olayları? Ya da Evrim gitse kim canlı tutacak olayları?
Evet.
O yüzden böyle bir şey yapmış olabilir diye düşünüyorum. Veya farklı teorileri olan varsa onlar da yazabilir. Yani Ersin'in elenmesinde sakatlıkla alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Yani sakatlık bahaneydi.
Yani Acun şöyle dedi aslında. yirmi gün oynayamayacaksın demiş doktor. yirmi günden sonrası da belli değil. Hani böyle dendiği için
Ama daha öncesindeki Survivor'larda e, Anıl mıydı? Birisinin ayağı kırıldı. Neredeyse bir ay, belki de bir aydan da fazla hiçbir şey olmadı.
e, Hakan Hatipoğlu da var.
Hakan Hatipoğlu da var. Yani onu göz ardı edebilirdi ki o saydığım iki isimden de iyi yarışmacıydı bence.
Evet, kesinlikle.
En azından onu onu hak ediyordu.
Kesinlikle.
Diğer bir konu, dün eleme gecesinde ünlüler işte biz strateji yapmayacağız falan dediler. Özellikle Mert. Ben strateji yapmayacağım dedi. Ama bence alttan alta stratejinin kralını yaptı.
Kesinlikle öyle.
Gitti orada en kafalanacak, en kandırılacak isim kim? Sercan'ı kandırabilir misin? Sercan'a sen Aycan'ı yazdırabilir misin?
Hayır.
Ya da Elif'i.
Elif'i belki yazabilir ama Aycan'ı asla yazdıramaz.
İkisine de yazdıramazsın. Elif'i Aycan'a yazdırabilir misin? Aycan'ı Elif'e yazdırabilir misin? Yazdıramazsın. Hele ki Mert. Yani Mert Aycan'a gitse Elif'i yaz dese yazar mı?
Hayır. Çünkü e, en sonki bir e, aşkımı gönderdik, aşkımın elendiği şey strateji kurmuşlardı ya güya.
Ciddiyetini sevmiyor zaten.
O şeyden Mert'e bir gıcıklar. O yüzden kızların ikisi de birbirini ya da Sercan'ı ya da Yunus Emre'yi yazmazdı zaten. Mert'i yazacağı belliydi. Mert de bunu bildiği için artık Sercan'a sordu mu Yunus Emre'yi yazacaksın diye, nasıl bir mantık yaptı onu bilmiyorum. Ee, kendin yazmayacağını da biliyordu. Aycan'ı yazmayacağını da biliyordu. Yunus Emre'yi yazacaktır diye düşünmüştür. O da Yunus Emre'yi kafalamak istemiştir. Hani en azından ikiye iki çıkalım Aycan'la diye. O şekilde bir strateji kurmuş ki yapmış da yani adam.
Yani şöyle de olmuş olabilir.
Tam mantığını.
Dediğine katılıyorum. Kendi yazılacağından emindi. Arka planda da hani bizim görmediğimiz sahnelerde de Yunus Emre'ye gidip bak bunlar seni yazacak. Sadece sen çıkma potaya. Yanına birini daha götürelim.
Ben de eğer Aycan'ı yazarsam, sen de Aycan'ı yazarsan banko iki kişi çıkacak diyor demiştir kesin. Anladın mı? O yüzden kafalamıştır diye düşünüyorum yani. Ben şeyin, Mert'in iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Veya saf işte ben strateji yapmadım kafasında olduğunu da düşünmüyorum. yüzde yüz yaptı. Çünkü hani birisi Elif mi soruyor ne? İşte kim yazdı ya Aycan'ı diyor.
Sercan soru.
Sercan mı soruyor? Birisi soruyor Aycan'ı kim yazdı diyor. Arkadan da Yunus Emre böyle pis bir gül- gülüş yapıyor. Pis böyle hani bir halt yersin, tamam mı? Bilerek yaparsın böyle diye böyle bir gülersin, tamam mı? Bakalım ne olacak.
Kaçamak, kaçamak bir gülüş yaptı orada.
Yani orada aslında bütün niyet ortaya çıkıyor. Niye yaptığı, nasıl olduğu olayın. Yani bu şeyle anlaşmışlar gibi duruyor
Mert'le.
Mert'le.
Ama Aycan elenir mi?
Ben Aycan'ın eleneceğini tahmin etmiyorum ya. Yani o adada Sercan, e, Yunus Emre, Elif. Hadi Elif belki son zamanlarda yine oy toplayabilir performansından dolayı. Ama o hani Survivor genelinde Evrim, Nisa, Ardahan olduğu sürece eleneceğini düşünmüyorum. Çünkü mesela sadece ünlülerden eğer aday çıkarsa yine Yunus Emre, Elif, Sercan bunlardan biri yanına gelecek. Yanlış mı? E yine adada kalacak. E karşı taraftan gelirse zaten yine adada kalacak gibi düşünüyorum. Bu konudaki fikirlerinizi de merak ediyorum.
Ki ben
Yani Mert dün strateji yaptı mı, yapmadı mı? Tesadüfi mi oldu? Yoksa Yunus Emre ile aralarında bu muhabbet döndü de mi böyle oldu? Bunu merak ediyorum, düşüncelerinizi. Yazabilirsiniz yorumlara.
e, az önce Elif'le ilgili bir şeyler söyledim. Bir de e, Elif'in bu hafta ben oy potansiyelinin yüksek olacağını da düşünüyorum. Şöyle e, Ersin'le arası en iyi olan Elif'ti galiba. Hatta matarasını da Elif'e verdi. Büyük ihtimalle Ersin'i sevenler Elif'e yönelmiş olabilirler.
Ha, yani bir de Nisa'ya hakkında konuşalım.
Yani sonra geliyor.
Sevcan istiyor. Nisa hakkında da konuşmak istiyor özellikle.
Doluyum çünkü. <laughs>
Ya ben de ya artık ne nefret ediyorum ne seviyorum. Yani böyle olmasa daha iyi olur. Ama var, yapacak bir şey yok kafasındayım. Acun'un onun üstüne ekstra düştüğünün düşüncesindeyim. Yani sen Survivor'a gidiyorsun. Klinik ne alaka lan? Survivor'dasın lan. Klinik ne alaka abi? Aycan da sıkıntı çekiyor ve niye sıkıntı çektiğinin yüzde doksanından haberdarız. Onun da gitmesi lazım. O niye gitmiyor?
Ya da ben oynamayacağım demiyor mesela.
Niye demiyor işte.
Veya niye onun üstüne düşmüyor Acun?
Ya dün
Kardeşim bak sen de böyle sıkıntılar yaşıyorsun. Seni de götürelim kliniğe.
ya Acun onu diyemez.
Kliniklik bir şey varsa diskalifiye edeceksin kardeşim yani.
Ya ilk seferde de diskalifiye değil de hani sürekli bunu yapıyorsa ki Nisa bunu sürekli yapıyor.
Yapıyor.
Yarışmaya geliyor. Oynamak istediğini oynuyor. Sonra diyor ki ben kliniğe gitmek istiyorum diyor. Beş gün klinikte kalıyor. Beş gün değildir de atıyorum. Üç gün klinikte kalıyor. Sonra geri geliyor. Oynamak istediği oyunsa oynuyor. Sonra tekrar ben kliniğe gitmek istiyorum diyor. Yani yarışmacı, yani Survivor yarışmacısı bu şekilde değildir bence. Dün Ekstra'da de bu tartışıldı.
Değildir tabii.
Ekstra'da da bu tartışıldı. Survivor Ekstra'da.
Survivor'a giderken bazı şeyleri göze alıp gidiyorsun.
Yani
Nihat diye bir yarışmacı vardı, ünlü. Soyadını hatırlamıyorum. Onun çocuğu daha yeni doğmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam Nihat veya başka biri. Çocuğu daha yeni doğmuş. Gelmiş, tamam mı, Survivor'a. Onun özlemini çekiyor, onun sıkıntısını yaşıyor, onun merakını yaşıyor. Ama o bile şikayet etmiyor.
evet.
Şikayet etmesi gereken o olur. Kliniğe gitmesi gereken, tedavi görmesi gereken o olur. Acun'a gidip ben özledim lan benim çocuğumu göster demesi gereken o olur.
Yani kesinlikle. Yani eğer Ersin'i burada fiziksel olarak diskalifiye edebiliyorlarsa Nisa'yı da mental olarak diskalifiye etmeleri gerekiyor artık.
Bak, psikolojik olarak
Yani ben bir izleyici olarak gerçekten sıkıldım bu durumda.
ben de sıkıldım, rahatsız da olmaya başladım. Yani artık Survivor bana inandırıcılığını yitirmeye başladı. Çünkü Survivor yaşam mücadelesi olarak geçiyor. Bir de önceden daha ada yaşantısını izliyorduk. Nerede yemek yaptıklarını biliyorduk. Yemeği kimin yaptığını biliyorduk. Tencerenin nasıl yıkandığını biliyorduk.
Yemeklerini izliyorduk ya.
Bak, tencere kavgası çıkıyordu lan önceden. Tencere kavgası. Ben yıkadım, sen yıkamadın, o yıkadı. Tuzlu suyla mı yıkadınız, bilmem ne yaptınız. Şimdi kim yapıyor yemeği? Kim yıkıyor tencereyi? Kim dağıtıyor? Kim paylaşıyor? Ne yiyorlar lan onu bile bilmiyoruz.
Evet.
Adada üç beş saniye gösteriyorlar. Aa işte orada çardak yapıyorum, orada ev yapıyorum. Tak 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 sesler. Konuşma bile yok. Ondan sonra yarışmaya geçiyoruz. Böyle yani artık olimpik, olimpik bir spor dalına döndü yani. Survivor, futbol, basketbol, ne bileyim koşu, bunun gibi bir spor dalına döndü yani. Millet orada aç kalmak artı yarışmak.
Ben,
Bu zannediyorsun. Bu değil yani Survivor. Orada özlemi de yaşayacaksın. Özleyeceksin. Acı da çekeceksin. Bacağın yaralanacak, gene yarışacaksın. Arkadaşların için. Çünkü orada mesela şunu da düşünüyor olabilirler. Ne var ki orada iki ay beraber, üç ay beraber kaldığın insanlar. Bir daha görüşmeyeceğin insanlar. üç ay beraber kalıyorsun ama yedi yirmi dört birliktesin. yedi yirmi dört birliktesin.
Sen eşinle yedi yirmi dört birlikte değilsin. Öyle düşün yani. Anladın mı? İşe gidiyorsun, güce gidiyorsun, ayrılıyorsun on saat, on beş saat günde. Onlar ama öyle değil yani.
Yani ada hayatını daha fazla gösterebilir ama bu sene daha çok böyle oyunlara şey yapmaya başladı.
Geçen sene de öyleydi. Ondan önceki sene, geçen sene askerde olduğum için çok fazla izleyemedim. Ama yine öyleydi. Olimpik. Oyuncuları görsen, hani Survivor yarışmacılarını görsen kaslı maslı insanlar. Ya oraya koy böyle normalde merak ettiğimiz bir ünlü koy. Değil mi?
Ersin mesela.
Bak Ersin, bak bir, bir şey beklemiyordum ama merak ediyordum ne yapacak.
<laughs>
Merakımın yüzde doksanını karşıladı ve beni utandırdı adam.
Kesinlikle.
Ya bunun gibi ünlüleri koy yarışsın abi.
Şu anda çok bir ya hepsinin birçoğunun şeyini tanıyamıyoruz. Karakterini bilmiyoruz. Nasıl insanlar çözemedik.
Mesela Aycan benim favorim. Aycan nasıl bir insan ben bilmiyorum.
Evrimi hala çözmüş değiliz. Nisa zaten.
Bak bir çözdüğüm şey var. Ardahan. O da samimi yani, anladın mı? Yani şöyle samimi, itici de oluyor zaman zaman, sempatik de oluyor. Ama hani böyle halktan geldiğini belli ediyor bazı tepkilerinde.
Evet.
Diğerleri öyle değil. Diğerleri bir kenara, Ardahan bir kenara bende şu anda.
E, o konuda evet. Yani diğerlerine gıcık oldum mu bir daha sevemiyorum. Sempati duyamıyorum. Ama Ardahan evet.
Öyle değil. Çünkü hani ailenden biriymiş hissiyatını ve verdiriyor. Diyorsun ki lan bu benim ailemde şuna benziyor tepkisi. Ya da bu benim yakın arkadaşlarımdan birinin şuna benzetiyor. Ama diğerlerinde hani Yasin'i kime benzeteceksin ki?
Şöyle.
Kime benzetebilirsin Yasin'i? Yasin kadar aykırı biri var mı ailende? Ben miyim bu?
Yasin'i kimseye benzetemem yoksa ondan nefret ederim. <laughs> Benzettiğim kişiden.
Evet. Tartışmalarımız daha bitmez aslında da. İnternetimiz biraz sınırlı olduğu için kısa kesmek zorundayız.
Bu kadar yeter.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tahminlerinizi i harfine basarak yapabilirsiniz. Ve yorum kısmında da düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Burada da aktif olarak konuşabiliriz. Hoşça kalın.